Selamun aleyküm. Kahramanmaraş'tan Yahya Soykök, Lefkoşa Alayköy grubu. Geleneksel Lefkoşa Alayköy grubu Gaziantep yemek yeme buluşmasındayız. İstanbul grubundan gelen arkadaşlar Ramiz Danışman, Engin Kızıltepe, Metin Cötlük, Mustafa Keleş, Ahmet Yeşilel, Santralcı Ahmet diye.
Nerelerdesin? Her gün hayalimde düşlerimdesin. Günlerce bekledim, nerelerdesin? Her gün hayalimde düşlerimdesin. Yıllar sonra hala içerimdesin. Kalbinin bir köşesine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Yıllar sonra hala içerimdesin. Kalbinin bir köşesine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Yaz beni yaz yaz.
Bakıyorlar, görüyorlar kalabalığı.
Hasretinle saçım oldu kar beyaz. Sen gelince yine gelir bahar yaz. Hasretinle saçım oldu kar beyaz. Sen gelince yine gelir bahar yaz. Aşık usandırma, Yeter etme naz. Aklının bir köşesine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Aşık usandırma, yeter etme naz. Aklının bir köşesine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Ah gençler gençler.
Ey gidi günler ey.
Yazın beni de o kalbinizin köşesinden silmeyin.
Mevcut değil mi komutanım?
Evet.
Silinmemiş.
Bize de şimdi bir sürü şey de güzel güzel. Size bir şekilde değil.
Gece gündüz yolunda divaneyim, kanatları kırılmış pervaneyim. Gece gündüz yolunda divaneyim, kanatları kırılmış pervaneyim. Aşkın ile kabuk bağlar yüreğim.
Bayramın selamı var. Bayram Bardar.
Beyaz gönül defterine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Aşkın ile kabuk bağlar yüreğim. Beyaz gönül defterine yaz beni yaz yaz, yaz beni yaz yaz. Yaz beni yaz yaz. Arkadaşlar sözleri, müzikleri ve bestesi bana ait olan eserlerimden birisini dinlediniz.
Mustafa Keleş şu an canlı yayına geçiyor. Adın selamlar.
Sağ olsunlar mekan.